Herkese merhaba, ben İçmimar Eda Bucak. Bu hafta sizlerle aynı evde üç farklı tasarım konseptimizin son evindeyiz. Nalan Hanım'ın evinde. Nalan Hanım ve eşi Urfa'nın ünlü mobilya mağazası Saraçoğlu Mobilya'nın sahipleri. Şu an evin girişindeyiz. Bu girişi daha önce Gül Hanım'ın ve Emine Hanım'ın evlerinde de görmüştük. Onlar bu alanda kapı kullanmayı tercih etmemişlerdi. Nalan Hanım buradaki kapıyı olduğu gibi kullanmayı tercih etmiş. Aynı zamanda yine duvarlarda oldukça açık renkler kullanmış, mekanı ferah kullanmak amacıyla. Nalan Hanım'ın evinde ise buradaki mobilyalarda koyu renk ahşaplar tercih edilmiş. Özellikle vestiyer ve dresuardaki ahşap detayları benim çok fazla hoşuma gitti. Bu evin girişinde en favori şeyim ise kesinlikle tavanlar. Tavanda yapılan ahşap kaplamalar ve üzerine takılmış avizeler bu evde kesinlikle favorilerimden biri. Girişteki vestiyerin üzerinde kesişen yaylar şeklinde kabartmalar kullanılırken aynı renkte dresuar duvara monte şekilde kullanılmış. Girişin genel hatlarında açık renkler ve koyu renk ahşapların yanı sıra renk vermek için turkuaz rengi objeler kullanılmış. O zaman hadi bu evin çok şık salonuna bir de bakalım. Diğer evlerde gördüğümüz gibi bu evde de oturma odasıyla salon birleştirilerek kullanılmış. Ancak bir farkla bu sefer burada yemek grubu değil bir oturma grubu daha yer alıyor. Salonda hakim renkler griler, beyazlar ve lacivertler, mobilyalarda ise genellikle ahşap seçiminde koyu renk ahşaplar kullanılmış. Detay rengi olarak yine krom tercih edilmiş. Buradaki oturma alanı genelde ev sakinlerinin vakit geçirdiği alan olarak da kullanılmış. Ortada büyük bir orta sehpa var. Bu orta sehpa aynı zamanda çok amaçlı bir sehpa. Kenarlardaki küçük zigonlar ayrılarak servis elemanı olarak da kullanılabiliyorlar. Arkamda görmüş olduğunuz T V ünitesi duvarı tamamen kaplayan cinsten. Bence çok şık olmuş. Hem televizyonu izleyen insanlar için göz yormuyor, duvarla aynı renk olduğu için de bu üst taraftaki kirişe kadar uzatıldığında tekrar bir seviye farkı oluşturmuyor. Nalan Hanım'ın evinde en çok göreceğimiz şeylerden biri de işlevsel olan her ürünün bir dekorasyon ürünü haline getirilmesi. Mesela arkamda görmüş olduğunuz bu perde tutacağı bütün duvarla beraber kaplama olarak yapılmış, içine ışıklar döşenmiş ve bu C şeklindeki hattıyla perdeyi tutmaya da yarıyor. Bu evde en sevdiğim şeylerden bir diğeri de kesinlikle bu duvar elemanları olmuş. Tablo olarak kullanılsaydı belki bu kadar fazla duvarı olan bir alanda çok fazla renk farkı oluşturacakken bu şekilde hem duvarla aynı renklerde hem de hareketli bir yüzey olması oldukça şık durmuş. L kollu bu salonumuzun bu kısmında da farklı bir oturma grubu yer alıyor. Bence Nalan Hanım'ın özellikle bu yöredeki kalabalık davetler için çok uygun bir salonu var. Bu salonda toplamda on altı kişilik bir oturma alanı var. Buna masa sandalyelerimiz dahil değil. Bu kısımdaki oturma gruplarımızda ise beyaz büyük üç kişilik koltuklar ve lacivert ikili berjerlerle tamamlanmış. Minderler de birbirlerini tamamlayacak şekilde berjerlerin üzerine ağırlıklı beyaz, büyük koltukların üzerine ağırlıklı lacivert şeklinde kullanılmış.
Daha önceki evlerimizde size bu alanın televizyon alanı olduğundan bahsetmiştim. Bu alanı Nalan Hanım da televizyon alanı olarak kullanmamış. Hatta o kadar sürprizli bir şey var ki birazdan göreceksiniz. Bu kısımda ortada niş şeklinde açılmış, etrafında krom renginde bir yuvarlak çerçeveyle kaplanmış ve her iki yanına krom aydınlatma ürünleri getirilmiş. Bence çok şık olmuş. Buradaki simetriyi de sağlamış olmuş. Aydınlatma ürünlerinin altındaki cilalı sehpalar ise bence tamamen farklı bir hava katmış. Bu duvar aynı zamanda salondan girer girmez ilk gördüğünüz şey olduğu için bence gösterişli bir seçenek en doğru karar olmuş. Şimdi gelelim sürprizimize. Bu ortasında kocaman bir çiçek gördüğünüz niş var ya, aslında bir şömine. Bakalım nasıl yanıyor. Bu evde genelde tablolar ve duvar hareketliliğini oluşturmak için duvar süsleri oldukça fazla yer almış. Özellikle de lacivert renkli tabloların etrafına krom renkli çerçevelerle çok güzel bir hava katılmış. Bunun dışında sizlere kesinlikle yaptırmanızı önereceğim ve yaptırdığınızda evinizin havasını bir anda değiştirecek bir diğer şey ise kesinlikle kalorifer kaplamaları. Bu evde çok şık şekilde kaplanmış ancak siz daha modern tarzda istiyorsanız daha düz şekilde kaplamalarla kullanabilirsiniz. Bu kez yemek alanlarında çok daha farklı bir ayna kullanımı görüyoruz. Bu alanda yemek masasının alanını vurgulamak, mekan geçişlerini yaratmak, aynı zamanda da mekanı çok daha ferah göstermek için kullanılmış. Mekan çok dar bir mekan olmadığından koyu renk cilalı ahşapların kullanımı bence çok doğru olmuş. Yani burada açık renk ahşap kullanıp mekanı daraltmama gibi bir derdimiz yok. O yüzden bu şık malzemeleri siz de böyle geniş alanlarınız varsa kolaylıkla hiç çekinmeden kullanabilirsiniz. Genellikle lacivert ve bu renklerde krom rengi yerine gold rengi detayları kullanırlar ama bence bu krom rengi de bu iki renk için çok uyumlu bir renk olmuş. Nalan Hanım altı kişilik bu masasının arka tarafındaki konsolunda yine koyu renk cilalı ahşap kullanmış ve üzerinde çok şık krom rengi aksesuarları var. Salonun genelinde duvar kağıtları kullanılırken yemek masası alanında bir tarafta ayna kaplamalar, diğer tarafta da ahşap kaplamalar kullanılmış. Özellikle ev sahibimizin isteğiyle buradaki alanlar çerçevelenerek aplikler vurgulanmış. Apliklerin tam ortasında ise çok şık bir tablo yer alıyor. Genelde konsolların üzerinde ayna tercih edilirken ben bu tarz uygulamaları da çok beğeniyorum. Çünkü artık özellikle tek parça ayna kullanımı bence biraz demode olmaya başladı.
Yemek masası ile ilgili bir diğer sürpriz tasarım ise kesinlikle tavanda onunla uyumlu yapılmış kaplamalar. Nalan Hanım'ın salonunda bir diğer çok gördüğüm şey ise kesinlikle yapay çiçeklerdi. Özellikle bu yapay beyaz çiçeklere bayıldım. Bu tarz bir salonda kullanılabilecek en iyi aksesuarlardan biri. O zaman hadi bir de mutfağa bakalım. Nalan Hanım'ın mutfağında adeta doğayla iç içeyiz. Bolca bitkinin bulunduğu bu mutfakta diğerlerinden farklı olarak ada mutfak tercih edilmiş. Mutfak tarzımız yine modern stilde. Dolaplarımız tavana kadar uzun değil. Mutfak dolaplarında siyah ve beyaz kontrastından yararlanılmış. Ama size asıl anlatmak istediğim buradaki ada mutfak ve üzerindeki ocak. Eğer siz de mevcut evlerinizde bir ada mutfağınız olsun istiyorsanız ve bunun üzerine bir ocak taşımak istiyorsanız bunu elektrikli ocakla yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer doğal gazlı ocak yapmak isterseniz öncelikle de yerdeki döşemeyi kırmanız gerekir. Sonrasında ise mutlaka doğalgaz projesini onaylatmalısınız. Ama eğer elektrikli bir ocak tercih edecekseniz bu çok daha kolay bir şekilde yapılabilir. Hepinizin de merak ettiği bir soruyu cevaplayayım. Bu evde bir ocak var ama üzerine davlumbaz yok gibi gözüküyor. Aslında Nalan Hanım'ın bu şık aydınlatma aksesuarı aynı zamanda bir davlumbaz. Burası Nalan Hanım'ın iki oğlunun genç odası. Burada da yine aynı şekilde işlevsel mobilyalar dekorasyon ürünü haline getirmiş. Kenarda görmüş olduğunuz depolama alanları aslında çok şık mimari elemanlara dönüştürülmüş. Bu alanı tanımlamış ve giyinme alanı ile uyuma alanını birbirinden ayırmış. Eğer siz de bu tarz şeyler yaparsanız mekanları birbirinden ayırabileceğinizi, bunun için iki mekana farklı fonksiyon yüklemeyi düşünebilirsiniz. Bu odadaki bir diğer şık unsur ise kesinlikle yatak başları. Bildiğiniz gibi yetişkin odalarında yatak başlarının bütün duvara kaplanması çok sık yapılan bir uygulamadır ama gençler için bunun yapılması bence ilklerinden biri bu ev olabilir. Şimdilerde ise yeni yeni genç odaları ve çocuk odaları için de bu uygulamalar başladı. Dolapları size anlatırken özellikle dekoratif unsurlar haline geldiklerinden bahsetmiştim. Bunu sağlayan en önemli özelliklerinden biri de kulpsuz olmaları. Buradaki dolapların çoğunluğu da basaç şeklinde. Bu odada görmüş olduğunuz her ürün özel olarak imal edilmiş Nalan Hanım'ın tasarımı. O zaman hadi bir de yatak odasına bakalım. Şimdi Nalan Hanım'ın en az salonu kadar şık yatak odasındayız. Bu yatak odasında en belirgin hatlar kesinlikle yuvarlak hatlar olmuş. Yatak başlığında gördüğünüz bu yuvarlak hatlar odanın geri kalanında da oldukça fazla gözüküyor.
Yatak başlığından bahsetmişken ben arkamda duran bu ayna detayını ve önündeki duvara monte aplikleri oldukça fazla beğendim. Aynı zamanda apliklerin altında yerleştirilmiş iki şifon yerinde ayakları odada bulunan dresuarla oldukça uyumlu seçilmiş. Yatağın ucuna geldiğimizde burada kocaman bir konsol var. Buraya şifonyer demek gerçekten biraz ayıp olabilir artık. Bu kısımda yine yuvarlak şeklinde bir ayna kurgulanmış ve etrafına aynayı vurgulamak için led ışıklar döşenmiş. Yatağın tam karşısına konumlandırılmış televizyon içinse raflarla bütünleşik tüm duvarı kaplayan bir televizyon ünitesi tasarlanmış. Bu alanda aynı zamanda objeler ve çerçeveler de sergileniyor. Ev sahibimiz yatak odasının kullanımını biraz değiştirmiş. Bu sayede şu an burası ayak ucuna ve televizyon hattına gelmesi gerekiyordu. Bu kısımda büyük bir boşluk oluşunca bence çok şık bir dresuar buraya harika bir çözüm olmuş. Buradaki tabloyu da evin en beğendiğim tabloları arasında sayabiliriz. Tablonun önündeki dresuar ve altındaki yuvarlak hat da bu odanın yuvarlak hatlı tasarımlarına uyum sağlamış. Aynı zamanda tablonun önünde duran dresuarı Nalan Hanım iki adet siyah pufla vurgulamış. Bu hafta sizlerle aynı evde üç farklı tasarım konseptimizin son evindeydik. Umarım bu üç farklı evde kendi ihtiyaçlarınıza göre farklı çözümleri siz de bulabilmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız bunu saymam. Haftaya tekrar beklerim. Kendinize çok iyi bakın.